Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Bugün sizinle beraber e, Growtopia oynayacağız. E, Growtopia e, ile ilgili e, şeyler konuşacağız. World'ümü göstereceğim ve e, bir çekilişi duyuracağım arkadaşlar. Aslında küçük bir çekiliş yani, hiçbir şey e, şey olmaz yani bunda. Ve kimin kazanacağını bilmiyorum çok. E, ama Growtopia yüklemeniz gerekiyor çekilişe katılmak için ve kazanmak için. E, Öncelikle e, en son bunu çekilişi söyleyeceğim. Ee, ve katılmak için ne yapmanız gerektiğini de söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, o biliyorsunuz ki otuz abone olduk. Çok mutluyum arkadaşlar. Sizin sayenizde. Ben video atıyorum. Siz de izliyorsunuz ve beğeniyorsunuz. Ee, geçenki şu Noodle videosunu bayağı beğenmiştiniz ve bunu buna da çok mutlu oldum arkadaşlar. Ee, evet, ben World'ümü size bir göstereyim arkadaşlar. Evet, World'üm bu. Durdurup daha iyi görebilirsiniz. Baba Bitki kırk dokuz altmış altı şeklinde. Ee, kırk dokuz altmış altı benim e, babamın memleketiyle annemin memleketi oluyor. E, kırk dokuz Muş, altmış altı da Yozgat oluyor. E, şimdi girelim içeriye. Evet. Burada bunlar falan var. E, vardı. Evet. Bir V L çekilişi yapacağız arkadaşlar. E, onu da söylemiş olayım. Bu V L'yi. Ha, koyamıyormuşuz. V L çekilişi e, yapmayı düşünüyorum ama bilmiyorum yani, katılır mısınız? Katılmasanız da çekilişi iptal ederiz. E, yeterli sayıda katılım olmazsa. Ama katılırsanız sevinirim çünkü V L bu oyunda bayağı önemli yani. Bir V L ya da iki V L artık fark etmez. Çok katılım olursa iki V L yaparım. Eee Ayrıca bizi e, farklı ülkelerden izleyenler varmış. Onlara da teşekkür ediyorum. E, arkadaşlar e, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet bakın. Vi-, e, bu arada şeyime gelmeyi unutmayın, World'üme. Baba Bitki kırk dokuz altmış altı World'ümün ismi. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.